Arkadaşlar, bugün Berkay'la iskanbil hilelerinde dördüncü video yapıyorum. Şimdi bu kartı, siyah kartı direkt kırmızı yapacağım. Şimdi izleyin. Durun. Tamam. Şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk öne bir kırmızı veya siyah seçiyorsunuz. Arkasında siyah veya kırmızı oluyor. Böyle oluyor. Sonra kartı alıyorsun, böyle kapatıyorsun. İşte biraz havaya kaldırıyorsun kartı. Oradan böyle kapatıyorsun. Böyle direkt hızlıca çekiyorsun ve o kart çıkıyor. Bugün dördüncü videomu bitiriyorum Berkay'la iskanbil hilelerinde. Hadi görüşürüz arkadaşlar.